Açıklamalar güzel. Şunu da kabul etmemiz lazım. Yeni hükümet terörle mücadele konusunda ve ahitnamenin şartlarının yerine getirilmesi konusunda daha kararlı ve daha samimi. Ve bir önceki hükümette görev alan bazı kişilerin görevden ayrıldıktan sonra samimi olmadıklarını görüyoruz açıklamalarında. Yani biz bu tür ikiyüzlülükleri de görmek istemiyoruz gerçekten. Çünkü çok artık yani bıktık bunları görmekten. Ama yeni hükümetin samimi olduğunu söylemek isterim. Yani Tobias'ın da Dışişleri Bakanı olduğunu. Ama güzel açıklamalar bugünkü basın toplantısında da, yani açıklamalar için çok çok teşekkür ediyorum. Terörle mücadelemizde amasız fakatsız, yani özellikle terör saldırılarına karşı samimi dayanışma duygularını daha önce de iletmişti. Fakat yani ortada belge var. Bunun uygulanması lazım. Henüz daha o noktanın yani yarısına gelmedik. Başındayız. Bazı olumlu adımlar atıldı ama henüz bizim ötemizde, yani sadece hükümet değil, esas hükümeti kim seçti? Halkımız seçti. Halkımızı kim onaylayacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani halkın temsilcisi milletvekillerinin meclisimizin ve halkımızın tatmin olacağı adımların atılması gerekiyor. Ve bu yönde gerek üçlü komite, gerekse siyasi düzeyde de ve teknik düzeyde de tabii gerek Adalet Bakanlıklarımız, gerekse güvenlik birimlerimiz arasındaki işbirliğini de sürdürmeye devam edeceğiz. Ama henüz tatmin edici düzeyde değil.
Thank you. We have a visiting journalist from Sweden.
Yes, my name is Alexandra Enberg.
Microphone please.
Sorry. My name is Alexandra Enberg and I'm from Sweden. So I'm Bakan, Minister Billström. I have a question. Since the new government in Sweden was elected in September, did the negotiation change in any way, and if so, how?
Sorum şu, yeni hükümet, İsveç'te kurulan yeni hükümet Eylül ayında seçildi. O tarihten bu yana müzakerelerde herhangi bir değişiklik oldu mu
The negotiations on?
On NATO.
ve nasıl? NATO ile ilgili müzakerelerden bahsediyorum. Herhangi bir değişiklik oldu mu?
Let me continue in Turkish.
Ne boyutta?
Olur.
Zaten yeni hükümet göreve geldiği günden bu yana gerek Başbakanın ziyareti marjında olsun, gerekse diğer temaslarımızda ya da bize sorulduğu zaman yeni hükümetle birlikte üçlü ahitnamenin uygulanacağı yönündeki kanaatimizin arttığını söyledik.
Daha kararlı olduğunu da söyledik. Biraz önce de söyledim. Ama müzakereye gelecek olursak tabii müzakerenin unsurları belli, içerik belli, atılması gereken adımlar belli. Ama açık net bir şekilde bunları karşılıklı konuşuyoruz. Bu konularda adım atıldı. Bu yasaların değişmesi iyi, güzel anayasanın. Ama teröristlerin iadesi konusunda, mal varlıkların dondurulması konusunda ve teröristlerin o paçavralarla İsveç'te terör propagandası, aynı şekilde halen insan devşirme ve de para toplama gibi faaliyetlerinin de kesin bir şekilde durdurulması, engellenmesi gerekiyor. Bunların hepsi başlı başına ciddi adımlar. Ama müzakerelerimiz, görüşmelerimiz son derece açık ve samimi bir ortamda gerçekleşiyor. Çünkü bizim kötü bir niyetimiz yok. Yani biz İsveç'te düşman olan iki ülke değiliz. Bu süreç başlayınca bazı böyle soru işaretleri de oldu. Finlandiya'yla da öyle değil. Yani kendimize yakın hissettiğimiz ülkeler. Avrupa Birliği'nde başından beri bize destek veren iki ülke. Uluslararası platformlarda bize kategorik olarak karşı olmayan ülkeler. Bazı konularda hem fikir değiliz, olmuyoruz. Bazı konularda farklı pozisyonlarımız var ama kategorik olarak Türkiye karşıtlığı yapan ülkeler değil. Ama NATO müttefiki olacaksak terörle mücadelede de somut işbirliğini görmemiz gerekiyor. Ama aramızdaki müzakereler ve şeyler yapıcı bir şekilde devam ediyor. Ama bu en son işte Keneş'in iade kararının reddedilmesi de maalesef bu atmosferi ciddi bir şekilde zehirledi. Teşekkürler.
Sorum konuk bakan Mehmet Bal TV, sorum konuk bakana olacak Mr. Tobias'a. Baktığımız zaman İsveç sokaklarında, özellikle Stockholm'de terör örgütü PKK'nın protestolarını, eylemlerini görüyoruz ve bir propaganda çalışması yaptıklarını da net olarak görmüş oluyoruz. Son olarak baktığımızda projektörlü eylemler de vardı. Ancak tüm bunlara rağmen yaşanan bu durum müsamahayla karşılanıyor baktığımızda PKK yaptığı vakit. Ancak terör örgütü DAEŞ'in önümüzdeki süreç içerisinde PKK'nın yaptığı eylemler ve propaganda çalışmalarının aynısını yaptığında bunun terör örgütü DAEŞ'e de aynı müsamahayla karşılanıp karşılanmayacağını merak ediyorum. Sizce terör örgütleri arasında ayrım yapmak tehlikeli değil midir? Teşekkürler.
Distinction between terrorist organizations. Thank you.
Thank you very much.
For the question.
Çok teşekkürler bu soru için.
We are, as I said before, in the process of strengthening our legislation against terrorism, a topic which we have discussed today, I and my good friend, the Foreign Minister of Turkey.
Daha önce de belirttiğim gibi tabii ki bu konudaki terörizmle ilgili mevzuatımızı güçlendirme aşamasındayız ve Türkiye Cumhuriyeti Sayın Dışişleri Bakanı ile bugün yaptığımız görüşmede de bunu ele aldık.
And this is in line with the commitments of the memorandum.
Bu da tabii ki ayıtname ile ilgili taahhüt çerçevesinde yapılıyor.
The first step was taken on the 1st of July this year when the tougher Terrorist Offences Act entered into force.
Bu yılın 1 Temmuz'unda gerçekleştirildi.
Furthermore, on the 1st of January 2023, only 9 days from now, a constitutional amendment will enter into force that extends the possibility of restricting by law the freedom of association concerning associations that engage in or support terrorism.
Burada terörizmle ilgili bir düzenleme kabul edildi ve bugünden itibaren 9 gün içerisinde bir anayasal değişiklik yürürlüğe girecek. Ve bu da kanunla dernekleşme ve bununla ilgili toplantı vesaire ile ilgili özgürlükleri kısıtlayabilmemizi sağlayacak.
Some of the ones you mentioned, the PKK and the Daesh, will definitely be hit by this piece of legislation.
Mesela PKK ve DAEŞ dediğiniz zaman tabii ki bu değişiklik, özellikle bu mevzuat onlar nezdinde de onları kısıtlayacak.
And we will also, in addition to this, introduce a new offense covering a person who takes part in activities in a terrorist organization in a way that is liable to promote, strengthen, or support a terrorist organization.
Buna ilaveten yeni bir suç kabul edeceğiz. Bu suç özellikle de bir terörist örgütte bu terör örgütünü teşvik etmek, bununla ilgili propaganda yapmak ve onu desteklemek için atılan adımlar artık suç teşkil edecek.
So we are taking concrete steps in this direction to fulfill our commitments within this memorandum.
Dolayısıyla taahhütlerimizi yerine getirmek için somut adımlar atıyoruz bu ayıtname çerçevesinde.
It is another thing that freedom of speech and freedom of assembly are fundamental parts of a Swedish democracy and our constitution.
Tabii ki ifade özgürlüğü başka bir şey. Toplantı özgürlüğü de, ifade özgürlüğü de tabii ki İsveç demokrasisinin ve anayasasının önemli parçası.
That will, of course, not change. But this particular legislation will mean that we do what we have committed ourselves to within the trilateral memorandums signed in Madrid.
Ancak bu mevzuat bizim bu ayıtnamede koymuş olduğumuz taahhütleri yerine getirmemizi sağlayacak.
Thank you. Very good. Yes, of course, of course. I'll just.